Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sihirli Annem'in iki bin yirmi bir oyuncu kadrosunu beraber izleyeceğiz. Sihirli Annem iki bin yirmi bir yılında Acun'un yeni dijital medya platformu Exxen üzerinde yayına girecek. Sihirli Annem bildiğiniz üzere iki bin üç ve iki bin on iki yılları arasında Kanal D ve Star T V ekranlarında yer almıştı. iki bin yirmi bir yılında da iki sezon ve yirmi bölüm olmak üzere yeniden yayınlanacak. Bizler de sizler için video teknik olarak eski kadro ve yeni kadro oyuncularını bir araya getirdik. Umarım videomuzu beğenirsiniz.